Şimdi profilimdeki bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi ilk önce yapmanız gerekenlerden biri, ilk önce şuradan çık. Şimdi arkadaşlar onun nasıl yapılımını göstereceğim. Şimdi e, siz ister e, kendi Toca Boca karakterini alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben e, ben zaten benimkim ben kendimi yaptım. O yüzden yani bir daha girmem gerekmiyor Toca Boca. O yüzden buradan karakter seçeceğim. Bu çok güzel arkadaşlar. Bir dakika biraz bakalım. Evet. Şimdi ilk önce ben bunu bir galerime indireyim. Yapmanız gereken arkadaşlar şöyle bir uygulama indirmeniz. Şu resim uygulaması indirmeniz. Girdikten sonra bir dakika şuradan bir çıkayım ben. Bakın ben bunu yapıyordum. Bunu da yaptım. Bir de bu da benim benim Toca Boca karakterim. Evet, ben şimdi bunun yapımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan uygulamayı indirdikten sonra buradan direkt galeriye basıyorsunuz. Buradan artıya basıyoruz. Buradan bunu indiriyorsunuz. Buradan bu boyaya basıp buradan yeşil seçiyorsun. Buradan da yeşil yapabilirsin ama neyse. Şimdi şuradan buradan şuna basıp şu boyuta basıp şunu seçiyorsun. Seçki şurada olacak. Ama sen bunu boyuyorsun işte böyle. Sonra burada bir yazan bir işaret var. Bire basıyorsun. Buradan o taraf şeyine basıp şimdi arkadaşlar kendi fotoğrafınızı koyuyorsunuz. Ee, arkadaşlar şimdi kendi karakterinizi yapmak istiyorsunuz. Hani e, Toca Boca'da film yapma yeri var ya. İşte oradan ya da kendi evinizi yeşile boyayıp yapabilirsiniz. Şimdi yani duvarları falan. Şimdi arkadaşlar şuradan artı butonuna basıp ben o tarafı alıp. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi bunu böyle alıyorsun, koyuyorsun. Buradan iptale basıyorsun. E sonra böyle oluyor. Buradan buradan biri bu şimdi şu ikiye basıp şuradan biri seçiyorsun. Biri şuradan bire şu şuradan şu kaleme basıp buradan silgiye basıyorsun. Silginin arkasını hepsini siliyorsun arkadaşlar. Hiçbir tanesi kalmamalı. Siliyorsun. Böyle ben de sileyim. E sonra e, buradan şuna çıkıp buradan bire basıp ikiye basıyorsun. Sonra arkadaşlar buradan e, yine şu kaleme basıp buradan boyama e, kutu boya k, kutu <laughs> ay, kovasına basıyorsunuz. E, sonra buradan silgiye basıyorsun. Buradan e, şimdi buradan nereye kadar getireceksin oraya yapıyorsun. İşte böyle. Şimdi onların hepsini böyle siliyorsun. Böyle üstüne basıp böyle siliyorsun o mavi yerleri falan. Ee, siz de yeşil yerleri yapın ama. <coughs> Ben bunu siliyorum arkadaşlar. Bu arada hasta olduğum için bir geçmiş olsunuzu alırım. Yapımını gösteriyorum sonuçta. Şimdi arkadaşlar şunu böyle bir güzel silelim. Yandaki şu mavilere böyle. Kalınca da böyle siliyoruz. Böyle. Bu, bunu unutmuşum ya.
Şimdi bunu sildim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bunu sildikten sonra bak buradan iki butonuna basıyorsun. İkiden bak şimdi şurada böyle. Şunu şöyle el, şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyorsun. Şimdi arkadaşlar şuraya sadece bakın. Gördüğünüz gibi burası elli. elli bırakıyorsun. Sonra buradan artı yapıyorsunuz buna. Artı. Artı yapmadan önce arkadaşlar zaten dur bir dakika. <laughs> Yapamadım. Böyle yapalım. E şimdi ilk önce o, o kalemlerin o kalemlerin rengini alıyorsun. Şimdi kalemlerin rengini aldıktan sonra zaten bunu elli yapıyorsun. Tamam. Şimdi böyle boyuyorsun. Şimdi bunu biraz kapalı renge getiriyorsun. Bunu biraz kapalı yapıyorsun. Şimdi bak görüyorsunuz şurada böyle görünmez oluyor biraz. Şunu arkadaşlar şurada hani böyle siyah çizgiler var ya, oradan bunun üstüne getiriyorsun. Bu arada kalem boyutunuz on altı iki olması lazım. Ben biraz daha küçüğünü yapacağım. Böyle. Olur mu ya? Bu da çok büyük arkadaşlar. Böyle bence olur. Evet böyle. Ee, bunu aldıktan sonra böyle size profilimdeki nasıl yaptığımı gösteriyorum. Siz dokuz yapabilirsiniz. Ben dokuz çok gündür kullanıyorum. dokuz kullanıyorum ben. Bir dakika şunu sileyim. Şimdi şöyle yapalım. Böyle. dokuz sekiz yapıyorsunuz. dokuz nokta bir şey yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizler bunu istediğiniz gibi böyle yapıyorsunuz. Bozuk olmaması lazım. Bu arada arkadaşlar işte yani Pinterest'te böyle e, şeyler var. Ama e, ben ama onlar arkadaşlar mesela onlar sizin aynı karakteriniz gibi değil. Mesela siz kendi karakteriniz, mesela sizinki sizinki esmer bir karakter mesela düşünün. E, ama o, o açık ter açık kar, açık karakter, açık ten renkli. Yani şimdi buradan o siyahların üstünden geçiyorsun. Ama arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şimdi sizler dikkatlice yapmanız lazım bu arada. O kadar umursamıyorum. <sighs> Neyse arkadaşlar sonra buradan böyle böyle şimdi şöyle yapıyorum. Bakın böyle ya arkadaşlar, ama siz şöyle yapın mesela. Bir dakika. Dur. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey karıştırdım herhalde. Aha arkadaşlar. Sonsuzluk oldu şu an. İnanamıyorum.
İnanamıyorum. Arkadaşlar ben bir yanlışlık yapmışım. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle yapalım. Mesela siz bunu boyadıktan sonra e, ten rengini alıp buradan e, biraz kapalı yapıp şöyle yapın. Sonra yüzünü silin. Böyle işte hepsini böyle yapın. Şimdi ben e, biraz yapıp geliyorum. Şöyle yapalım. Ben e, birazını yapıp geliyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar ben e, birazını yapıp geleceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar ben e, ben bu kadar zorlanıyorum, size gösteriyorum. E, yani sizler de beni takip ederseniz sevinirim yani. E, bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Ama ben profilimdekini değiştireceğim arkadaşlar. Ben birazını yapıp geliyorum. Benimki bu e, bir günün yarı değil, yarım saatimi alıyor yani. <laughs> Sizler böyle yanlışlıkla falan yapmazsınız oluyor. Yani onu bir on dakikada falan yaparsınız. Benim mallım kafam. Evet arkadaşlar, ee, ee, <laughs> herhalde parktaki de görüşeceğiz arkadaşlar. Bilmem. Ama ben bunun kafasını yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de ben YouTube'da hem de TikTok'ta şöyle şeyler görüyorum. Resim yapıyorlar, tamam mı? Resim yapıyorlar ama şöyle bak, şöyle azıcını gösterip çiziyorlar. Mesela şöyle azıcını çizip böyle yapıyorlar. O zaman ben de yapacağım. Arkadaşlar bakalım siz neresini çizdiğimi anlayacak mısınız? Ee, hadi o zaman <laughs> başlayalım. Yani öyle de kısaltmalı olur herhalde, bilmiyorum ama yapacağız. Evet arkadaşlar inşallah tahmin etmişsinizdir ne olduğunu. Ee, isterseniz birazını gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. <laughs> Ay, yanlışlıkla yaptım. Şimdi arkadaşlar şu siyahların üstünden geçiyorum. Tamam. Tamam tamam. İnşallah anlamışsınızdır yani. Şimdi şöyle çizgiler, ay, çizgileri biraz küçültmemiz lazım. Mesela şöyle. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Bilmiyorum. İnşallah anlamışsınızdır ama. Evet arkadaşlar bu arada yani Şöyle boyuyorum. Bu arada arkadaşlar yani yeni renge geçince şey yapın. Böyle mesela yeni rengi aldım. Buradan rengi biraz kapalaştır, tamam mı? Biraz rengi kapalaştır arkadaşlar. <sighs> Kapat kapatlaştırırsanız daha iyi olur çünkü. Benim yaptığım da çok iyi oldu. Arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Böyle mavi rengini aldım. Buradan. Zaten buradan ilk önce ikiyi seçeceksin. Sonra zaten buraya geleceksin. Bak sonra geliyorsun, ben yine maviye bak. Şöyle biraz kapalaştırıyorum. Ve o çizgilerden artık geçiyorum. Yani artık böyle geçiyorum. Bakın zaten oluyor. Şöyle. Ay her yeri boyadım ben de. Neyse. Yani böyle yapıyorsunuz. Ee, sonrasında göstereceğim ben size arkadaşlar. Yani biraz daha geçelim. Geçiş yapalım mı? Evet, geçiş yapıyoruz. Oku, okus pokus. Ah, pokus. Evet arkadaşlar böyle oldu. Ben hala yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kaç kez yapacağım bilmiyorum. Ama <laughs> yani yapacak bir şey yok. Ben zaten bunları böyle uğraşıyorum arkadaşlar. Sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Ben sizinle sohbet etmek istiyorum. Ama yani ne yapacağız arkadaşlar? Sonuçta video yapıyorum. Bu arada arkadaşlar beni takip edin ya. Benim takipçim çok az. Gidipçe de azalıyor ya. Ben Toca Boca video çekmediğim için mi oluyor ya? Ya arkadaşlar atacağım dize. Evet arkadaşlar o kadar takipçim olmuyorsa o zaman bugün dizi gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar, bugün dizi gelecek. Herhalde bugün bilmiyorum ama yarın da gelebilir dizi. Çok gün <laughs> oldu hala dizi atmıyorum, yaklaşık bir sene mi oldu bilmiyorum ama yani aylar oldu diye biliyorum arkadaşlar. Yani dizi atmamı bekliyor bazı herhalde, bilmiyorum ama yani ben dizi atacağım. Ama yeni bir dizi. Yeni dizimi de beğenirsiniz inşallah diyoruz. Neyse arkadaşlar. Yani beğenirsiniz inşallah arkadaşlar. Çünkü bakın gerçekten daha karakterin kıyafetlerini daha he, daha çıkartmadım. Şeyleri de yapmadım. Daha evde hazırlamadım. Ben işte böyle video çekmeden bazen dizi oynuyorum. Neyse arkadaşlar. Ama yani bu seferliğine dizi gelecek. Ama arkadaşlar bakın ben video atıyorum. Sizler izlemiyorsunuz. Gerçekten benim videom çok az oluyor. Yani o kadar az beğeni geliyor ki. Ben video atmamaya karar veriyorum. Yani diyorum ki video atmayayım. Sonuçta izlenmeler olmuyor. Ya inşallah bu videoda tutar yani. Bir yüz beğeni izle, yani bir yüz izlenme falan <laughs> gelir inşallah. Evet inşallah yeni atacağım videoda İnşallah yeni atacağım dizi de sizler için iyi olur. Çünkü bakın gerçekten o videoların içinde emek var biliyorsunuz. Ben yani emek yapıyorum. Sizler beğenmiyorsunuz. Ben ne yapabilirim yani? Ne yaparsam beğenmiyorsunuz arkadaşlar. E, beğenmeden direkt yani <laughs> yayını geçiyorsunuz. Videolarımı geçiyorsunuz. Of arkadaşlar es yani yazıları nasıl yapayım ki ben? Neyse, bundan sonra dizi gelecek. Lütfen videolarımda tutsun yani. Dokuz pokus yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, yüzü nasıl görünmez yapılımını göstereceğim. Saçları da. Şimdi arkadaşlar şimdi size siz mesela böyle yaptınız arkadaşlar. Mesela sizler böyle yaptınız. Tam üstünden falan her şeyi geçtiniz. Şimdi hemen yapılımını göstereceğim. Şimdi ilk önce buradan böyle boyuyorsunuz yüzünü. Şu taraflarını boyuyorsunuz. Şöyle birazını. Böyle boyuyorsunuz. Şöyle. Şu yüz taraflarını sildikten sonra gözleri falan sildikten sonra buradan bak böyle bu var. F X F'nin üstünde böyle bir şey olunca ona basıyorsunuz. O değil. Şimdi şöyle hepsini böyle tam yüzü kaplayacak gibi böyle yapıyorsunuz. Çıkıyoruz buradan. Geri giriyoruz. Düzenleye basıyoruz. Bakın böyle yüzden sonra böyle görünmezlikler falan kalıyor. Böyle boşluklar falan kalıyor. Oraları da azıcık boyuyorsunuz. Bakın böyle boyuyoruz. O beyazlıklar kalmasın diye. Yani tekrardan okus pokus yapacağız. Okus. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım. <gasps> Okus pokusunu yapmadım. Ya hayır. Okus pokus yapacağız. Okus pokus. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra yapımını göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan, burada video çok uzun oldu farkındayım ama neyse. Şuradan kaleme basıyorsunuz. Kalemden ne <laughs> yapacaktık ya, unuttum. Ha. Şuradan şu kalem değil, şuna basıp şuraya, şuradan aşağı gidiyorsun. Buradan buna bak seksene basıyorsun. Şuna basıyorsun. Bu da evet. Sonra buradan bir dakika, beyaz. Beyaz getirdikten sonra arkadaşlar bir de dur bir dakika. Şunu bunu siliyorsun. Böyle oluyor. Bak. Allah. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bir dakika şunu bir boyayayım. Hem de. Şimdi arkadaşlar bunu gelip ne yapıyorsun söyleyeyim mi? Buradan bunu arkadaşlar Buradan böyle yaptıktan sonra bunu arkadaşlar buradan bir dakika <laughs> yapayım geri. Ee, sonra bunu ne yapıyorsun söyleyeyim mi? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bak buradan yeni artıya basıyorsun. Sonra bak dört oluyor bak. Burası. E sonra gel bunu ne yapıyorsun söyleyeyim mi? Buradan bunu beyaz yapıyorsun. Bir de buradan şu kısma basıyorsun. Yine şuna basıyorsun. Buradan saça doğru getiriyorsun şunu. Bak şunu bunu böyle böyle yapıyorsun. Yani böyle oluyor. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar geri tekrardan çıkıyorum ben. Evet arkadaşlar. Sonra bu da buradan bak çıkışı bu yana doğru var. Sonra buradan fotoğrafı kaydet var. Burada oka bas. Ay oka bas. Ay ben de ne yapacağımı şaşırdım ya. Şaşırdım. Biraz bekliyorum. Sonra buradan çık. Buradan çıkıyorsun. E, buradan çıktıktan sonra bak buradan artı bas. E, sonra sen Pinterest'e gidip arka plan yaz. Sonra, sonra burada böyle bir e, resim şeyi var işte. Şu o taraf şeyine bas. Ben basıp geliyorum. Böyle bir de arka plan var. E, ben de şöyle arka plan. Sonra böyle devam. Şuradan burada bir var. Buna bas. Sonra buradan bu fotoğrafı yaptım. O tarafı koy. Yaptıktan sonra buna koyuyorsun. İşte iptale basıyorsun. Sonra bak buradan kaleme basıp pine boya kutusuna basıyorsun. Kutu <laughs> neydi? Koyamadım ama neyse. Sonra buradan bunu böyle üstüne yapıp böyle tak şunu hepsini siliyorsun. Böyle siliyorsun. Aynısı siliyorsun. Yanların hepsini sileceğim ben. Yaptıktan sonra bak şuradan buradan e, böyle ok şekli var. Böyle. Bunu böyle buraya koyuyorsun. Ee, ne yapalım? İşte böyle dur bir dakika. İşte böyle dur bir dakika. Şuradan elini hareket ettireceğim ben. Buradan sadece elini hareket ettirmek istiyorsan elini böyle böyle yap. Ama sen tabii orada yapmayacaksın bunu yani. Orada yapacağın resminde bunu yapacaksın ama bunu da böyle alabilirsin mesela bak şöyle bir dakika. Bunu alıp ben, ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Buradan bunu böyle yapıyorum ben. E sonra bunu da gelip böyle yapıyorum. Ayağı da hareket ettireceksen öyle yap. Bu kadar da inşallah yardımcı olmuşumdur. Almak istiyorsanız da fotoğrafı kaydete basıp yapıyorsunuz. Bu kadar da inşallah yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz.